Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün size e, yaprak sarmamızı hazırladığımız özel yaprağımız e, geldi. Onu şu anda demetliyoruz. E, bir tane bir tane e, görüldüğü üzere. E, daha sonra bunları e, suyla haşlayıp salamura haline getireceğiz. E, kışlık hazırlık olarak. E, kışın e, yaprak sarmamız meşhurdur bizim. Bunu yapıyoruz. Yaprağımız da özeldir. E, kara üzüm yaprağıdır. Çok parlak ve bütündür görüldüğü gibi. Damarlı falan değildir. Özel olarak e, anlaşmalı bağımız var. Oradan bize gelir. Diğer yapraklar gibi değildir. Salamuramızı yaptıktan sonra iki sene boyunca hiçbir şey olmuyor bu yaprağa. Ve güzel, lezzetli, e, ağızda e, lokum gibi dağılıyor. Gerçekten çok güzel oluyor. E, daha siz de bilirsiniz bunları zaten. E, yapmış olanlar da vardır illaki bunları. E, bu şekilde demetliyoruz. Demetledikten sonra kaynar suda haşlayacağız. Bir sonraki videomuzda zaten haşlamasını da göstereceğiz size. Nasıl haşlandığına dair. E, yemyeşil yeni geldi zaten bugün. E, zaten bundan bir hafta sonra da yaprak tamamen biter. E, bu yaprakların son zamanları artık. Annelerinizden, babalarınızdan, büyük e, yaşlı insanlardan görmüşsünüzdür zaten bunları da. Bu şekilde kendimiz tamamen organik, kendimiz hazırlıyoruz. Hiçbir şekilde hazır bir şey al-, almayız. Bağdan koptuğu gibi geldi. Şunları demetleyip haşlayıp salamura haline getireceğiz. Ondan sonra kış boyunca e, yaprak sarması olarak, zeytinyağlı yaprak sarması olarak müşterilerimize sunacağız. Herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim. Hayırlı günler.
Evet arkadaşlar, tekrardan Yıldız Kanal sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizinle e, deminden birinci aşamasını gösterdiğimiz özel toplanma yapraklarımız geldi. Yıkadık. Böyle bir güzel şekilde dizdik. Suyunu aldık. Şu anda biraz yıkadık, suyunu çekilmesini bekledik. Sonra arkadaşlar e, su, tuzlu bir su kaynattık. Tuzlu su kaynattıktan sonra suda haşlayıp böyle demet demet gördüğünüz gibi arkadaşlar kışın hazırlığı yaprak sarması, zeytinyağlı yaprak sarması için bunlar çok güzel oluyor. Ee, bizim yaprağımız da çok beğenilir. Onun için bir gece bu tuzlu suda kaynay-, kaynattığımız tuzlu suda pek bekleyecek arkadaşlar. Çünkü e, tuzunu iyice içine alması lazım. Salamura yaprağımız olduğu için yapraklarımızın da güzelliğini ve sarılığını görüyorsunuz. Çünkü bu bize özel toplanıyor arkadaşlar. Her yaprağın sarması, zeytinyağlı yaprak sarması güzel olmayabiliyor. E, yaprağın özelliği damarsız olmamasıdır. Damarlı olmayacak kesinlikle. İnce dülbent gibi olacak. Koyduğu zaman gayet güzel pişmesi lazım.
Onun için arkadaşlar yaprak alırken özellikle damarsız, yırtıksız öyle yaprak almaya dikkat edin. Bu şimdi bir gece bekleyecek arkadaşlar. Yarın bidonlarımıza koyacağız arkadaşlar. Kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.